Merhabalar arkadaşlar, şu anda sıcağı çok fazla seven bir bitkiyle baş başayız. Nedir bu bitkinin adı? Bu bitkinin birden fazla ismi bulunmaktadır. Bazı yerlerde Hint inciri, bazı yerlerde dikenli incir. Adana'da lap inciri denildiği de olur. Bazı yerlerde ise eşek inciri adı veriliyor. Dikenli incir denmesinin sebebi nedir arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi üzerinde çokça diken olmasıdır. O kadar tehlikelidir ki oldukça rahatsız eder. Hatta toplarken rüzgarı arkamıza almamız gerekir. Neden? Rüzgardan uçarak üstümüze yapışıyor. Görünür görünmez bir özelliğe sahiptir ama çok fazla rahatsız eder. Biraz sonra nasıl yenildiğine dair de size bir örnek vereceğim. Bazı yerlerde yenmiyor fakat biz Adana'da bunu oldukça fazla tüketiyoruz. Sıcak bir bitki dedik. Nasıl sıcak bir bitkidir? Güneşi çok fazla sever, gölge ortamlardan pek fazla hoşlanmaz. O yüzden Akdeniz bölgesinde daha fazla yetiştiğini söyleyebiliriz. Bu ürün arkadaşlar nasıl toplanır peki? Dediğimiz gibi çok fazla diken vardır üzerinde. O yüzden son derece dikkatli olmamız lazım. Bir mangal maşası yardımıyla toplayabiliriz. Şu şekilde göstermek istiyorum. Veya ağacın dalını tamamen koparıp yerden dikkatli bir şekilde toplayabiliriz. Evet arkadaşlar, bu ürünümüz nasıl tüketilmeli? İlk önce eldivenlerimizi giyiyoruz dikenlerden korunmak için. Üzerinden bir suyla geçersek dikenlerinin bir kısmının döküleceğini göreceksiniz. Daha sonra ne yapacağız? Alacağız. Şu şekilde iki uçlarından keseceğiz. Daha sonra ortasından bir çizik atıp yan taraflara doğru açıp yenilecek hale getireceğiz. Hemen bir tane daha göstermek istiyorum. Yanlarından kesiyoruz. Ortasından çizip açıyoruz ve yenecek hale getiriyoruz. Soğuk soğuk tüketirseniz daha lezzetli bir hal alacaktır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Görüşmek dileğiyle.